Bizim kendileri altın çeşmeden su içiyorlar.
Niye giremedi? Sahtekar oldukları için. Tamam, sahtekar oldukları için.
Neredesiniz o yazar arkası atan adama diyorum yani. Var mı ki cesaret?
Bursa Muhalif'ten herkese merhaba. Avrasya Araştırma Başkanı Kemal Özkiraz dokuz on üç Ekim tarihleri arasında gerçekleşen anket sonuçlarını sosyal medya hesabında paylaştı. otuz büyükşehir ve e, büyükşehire bağlı yüz merkezi ilçeden vatandaşlar katıldı. Katılan vatandaşlara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın Başkanı'nın icraatlerinden memnun musunuz soruları yöneltildi. Yapılan ankette Bursa Büyükşehir Belediyesi ilk on beş sıraya giremedi. Biz de Bursalılara Büyükşehir Belediyesi'nin neden ilk on beş sıraya giremediğini soruyoruz.
Yani e, tabii kimisine göre değişiyor. Esnafa göre bazı icraatlar olumsuz karşılandı. Halka göre de bazı icraatlar iyi karşılandı. O e, kullanan kişiye bağlı. E, mesela e, Millet Bahçesi dediler. E, insanlar yani yakın çevrede oturan insanların hoşuna gitti ama kültürü olan, e, eski tarihi özen gösteren insanlar için de hoşuna gitmedi. Bu tip çakışmalar var. Genel anlamda e, yüzde altmış diyebilirim. Yani yüzde yüz bir performansı yok ama yüzde altmışın da altına inmez diye düşünüyorum. E, <clears throat> mesela e, ne diyelim? Cumhuriyet Caddesi'nden bahsedelim. Cumhuriyet Caddesi'nde <clears throat> halkı olarak herhangi bir ilerleme yok. Sadece olduğu gibi bırakıldı. E, tramvay dediler, işte çocukluk hayalim falan dediler. E, caddeyi trafiğe kapattılar. E, daha önceden Cumhuriyet Caddesi'nde işi olan geziyordu. Şimdi sadece gezmeye gelenler var. Esnafı kötü yönde etkiledi. Halka sorarsan çok iyi gezmek için. Bu bir çakışmalardan kaynaklanıyor.
Ne, neyini beğenecek? Neyini Allah aşkına söyle, neyini beğenecek? Beğenecek ne yaptı söyle hadi. Ne yaptı, ne yaptı onu söyle. Ya yaptı, ne yaptı onu söyle, destekleyelim. Bak ya parti gütmüyoruz, parti yok.
Valla pek ilgilenmiyorlar bilhassa trafik sorunuyla. Öbür C H P'lerin kazandığı büyük şehirler çok güzel çalışıyor. Hem de iktidarın engellemesine rağmen.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Zaten bunlar icraat yapmak için değil, bir şeyleri e, <laughs> götürmek için gelen bir zihniyet. Yani ben size şöyle bir örnek vereceğim. Yanlış anlamayın. Yani bu zihniyet asla e, iş yapmak için gelmiyor ve kendilerini ne kadar e, iyi duruma sokmak için geliyorlar. E, laiklikten uzak, tamamıyla psikolojileri tamamıyla e, nasıl köşeye dönebiliriz zihniyeti. Umarım öyle değildir ama biz öyle hissediyoruz halk olarak. Bir kere Alinur Aktaş'ı geçmişine baktığınız zaman, kişiye baktığınız zaman hiçbir şekilde verimli bir şey yok. Yani geldiklerinde direkt duruyorlar. Mesela İstanbul, Ankara'ya bakıyorsunuz. İstanbul, Ankara'da işte özel günlerde e, metrolar ücretsiz oluyor. Bir şeyler var. Halk için bir şeyler var. Su daha ucuz oluyor. Ama bunlar geldiklerinde çok rahatlar. Yani oy veren kişi- kişilere çok güveniyorlar. Ya bunların zekasıyla dalga geçiyorlar ya bizim zekamızla dalga geçiyorlar.
Hatta ben işte evde yoktum. Kızımlaydım bir ay. Oğlum mesela nöbetli çalışıyor. Dediğiniz gibi yüksek.
Hepsi yüksek yani. Doğalgaz da yüksek geliyor, şey de yüksek, elektrik de yüksek geliyor. Hepsi yüksek geliyor. Yani çok hele hele bu pandemide yani indirim olacağına daha çok zam oldu.
Bizim kendileri Altın Çeşme'den su içiyorlar. Tamam mı? Bak demin ben açım biliyor musun? Şu çeşmeden su içtim içtim evime gideceğim. Ben yapamaz mıyım şurada geçip de oturup da yirmi otuz milyona e, bir lahmacun yeme. Ama hesap yapıyorum.
Yani biz karşımızda insan gibi insan gördük. Başkanı verdik oylarımızı, yıllarca verdik oylarımızı. A K P'ye verdim. A K P'ye verdim yani ben. Üstelik, üstelik bir de bir de üyeyim ben oraya. İki erzakla iki sefer savuşturdu beni. Ben iki tane çocuk yetiştirdim. Büyük depremden geldim, Adapazarı'ndan ben.
Ki alacak yani şey, affedersiniz, tuvaletinizi yapıyorsunuz, gidiyor. E, çöplerinizi çıkartıyorsunuz, alıyorlar. Tabii ki alacak, bunlar bedava olacak şeyler değil ki.
Neden olsun evladım? Tabii ki burası kazanmaz. Herkesin hakkını vermiyorlar. Ben emekliyim, iki milyar yüz lira para alıyorum. beş bin yedi yüz lira, beş bin yedi yüz günüm var benim. Hak adalet mi bu? Benden az evde oturup da e, özel sigorta ödeyenler benden yüksek alıyor. Bu adaletsizlik. Daha ne bekliyor ki Erdoğan? Kim verecek ona? Kim verecek ona? Herkes şikayetçi. Bir markete gidiyoruz, biz pazara gidiyoruz bak. Bütün pazarı iki sefer dolaşıyoruz. Ucuz bir şey bulalım diye. Geçinemiyoruz. iki bin yüz lira, yedi yüz lira kiram var benim. Hani elektriğim, suyum? Giyinmeyi düşünmüyorum. Sadece yiyecek ve kira, faturalar.